Peygamberlerin mucize sayıları ve doğruluk analizleri. İnanan bir insan olarak, bütün peygamberlere verilen ve Allah tarafından yaptırılan mucizelere inanıyorum. Buradaki niyetim, hiçbir mucizeyi yalanlamak veya çürütmeye çalışmak değil. Amacım, doğruya ulaşmak ve tarihi gerçekleri net bir şekilde ortaya koymak. Adem, Adam. Yaklaşık 1-3 mucize. Yaratılış ve cennetten çıkarılış mucizeleri. Tamamen tahmini. Epistemik netlik, düşük. Nuh, Noah. Yaklaşık 2-5 mucize vardır. Gemiyi inşa etmesi ve tufan mucizesi. Sayı tahmini ve yorum temelli. Epistemik netlik, düşük. İbrahim, Abraham. Yaklaşık 2-5 mucize. Örneğin, ateşten kurtuluş ve oğlunun kurtuluşu. Net belge yok, sayı tahminidir. Epistemik netlik, düşük. Musa, Moses. Yaklaşık 20-42 mucize vardır. Tevrat'ta anlatılıyor, ancak net liste yok ve kaynaklar farklı sayıyor. Epistemik netlik, orta. Harun, Aaron. Yaklaşık 2-4 mucize, asa ile gerçekleştirdiği mucizeler. Kaynak sınırlı. Epistemik netlik, düşük. Davut, David, yaklaşık 2-3 mucize, düşmanlarla ilgili mucizeler. Sayı tahmini. Epistemik netlik düşük. Elias, Elijah, yaklaşık 8-10-16 mucize vardır. Metin ve yorum temelli, netlik sınırlı. Epistemik netlik, düşük orta. Elisa, Elişa, yaklaşık 16-28 mucize anlatılır. Farklı kaynaklarda sayılar değişiyor, kesinlik yok. Epistemik netlik, düşük orta. İsa, Jesus, yaklaşık 30-40 mucize kabul ediliyor. Sayılar kaynaklara göre değişiyor, yorum ve derlemeye dayalı. Epistemik netlik, orta. Hz. Muhammed, net olarak belgelenmiş ve şahitli 86 mucize vardır. Bazı rivayetlerde bu sayı 1000, 1200 hatta 3000 olarak geçer. Biz doğruya ulaşmak için kanıtlı ve delilli 86 mucizeyi inceliyoruz. Epistemik netlik, yüksek, çünkü Kur'an ve sahih rivayetlerle yazılı olarak günümüze ulaşmıştır. Yüksek netlik detayları, Hz. Muhammed'den günümüze kadar olan mucizeler, 12.304 peygamberimizin arkadaşları tarafından yazılmış, görülmüş ve günümüze kadar aktarılmıştır. Kur'an-ı Kerim'in orijinali hala elimizde mevcuttur ve karbon testleriyle ait olduğu dönem doğrulanmıştır. Ayrıca bu 12.304 kişinin kim olduğu, hangi kabileden olduğu, nerede yaşadığı ve olayları nerede gördüğü de açıkça belgelenmiştir.